Şimdiki sorunumuz ise vites çerçevesinin sıkıntısı. Arkadaşlar, hepimizin yaptığı en büyük yanlışlardan biri vites çerçevesini şu şekilde çıkartmak. Direkt buradan şu körüye abanarak çekiyoruz. Bu da ne yapıyor? Görmüş olduğunuz şuradaki tırnakları zorluyor ve tırnağın kırılmasına neden oluyor. Bu tırnaklar çok, nasıl diyeyim size, güçsüz. Ben biraz kendim görmüş olduğunuz gibi orijinalinden biraz daha kalın yaptım. Ama her ne kadar olursa olsun bu kul yapısı kuvvete gelince dayanmıyor. Sizden ricam bunu şey yaparken arabadan bunu söküp ters çevirip sadece şu tırnakları şu şekilde parmaklarınızla arkaya doğru biraz kuvvet uygulamak. Gördüğünüz gibi pat diye çıkıyor. Onun akabinde rahatlıkla takabilirsiniz. Şimdi size en baştan bunun kurulumunu göstereyim. 1. Şurada görmüş olduğunuz gibi çerçevenin yönü var. Şurada görüyorsunuz. Şurası. Netleştirmeye çalışıyorum. Evet. Şu uzun olan kısım size göndermiş olduğumuz parçada da mevcut. Bunu buraya gelecek şekilde yönüne göre tek tek takıyoruz. Akabinde çeviriyoruz. Deliklerin geldiği bütün her yeri sırasıyla takıyoruz. Şu şekilde rahat bir şekilde takıyoruz. Herhangi bir problem yok. Herhangi bir aksilik gözükmüyor. Tabi bunları takarken yukarı aşağı yapmayın. Yani şöyle aşağı yukarı yapmayın. Şu aralar çok zayıf olduğu için kuvvete pek dayanıklı değil. Yukarıdan içeri doğru bastırmanız kafi gelir bence. Hafif şey gelirse size, şuralara bakın kaçık gelirse bunu şey olarak algılamayın. Yanlış olarak algılamayın. Gerdirme olsun diye o şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi tek tek oturuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir problem gözükmüyor. Sadece şu taraftaki bir tane pimi unutmuşum. Onun için de kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi şu an hepsi takıldı. Görüyorsunuz pozisyon olarak. Gayet relax bir şekilde ürünü taktık. Akabinde alıyoruz. Tırnaklara oturtuyoruz.
Tırnakları oturttuk. Duruş pozisyonlarımız. Bir iki arkadaşımızdan şöyle bir sorun aldık. Bunu ikinci vitese takarken, bakın bir ikinci vitese takarken diyor şu bölmeden çıktığını söylüyor ama pek bir sorunla karşılaşmadım ben. 5'e de bir problem görmedim. Yine de çok sevinirim onun akabinde. Bir ürünümüz bu şekildedir. Teşekkürler.